Hong Kong'da sokağa terk edilmiş bir piyanoyu çalıyorum. Şarkıyı hatırlayan var mı? Sabah kahvaltımı aldım McDonald's'tan. Şöyle bir yumurtalı hamburgerle Americano. İçeride oturmak yerine dışarıda bir yerde karnımı doyuracağım. Lamborghini gördüm. Hala sıcak. Sanırım yeni park etti. <laughs> Temple'da yaktıkları bu üçlü büyük tütsüler yaklaşık 4000 Hong Kong doları. Türk lirasını hesaplamak için yaklaşık 4 ile çarpacaksınız bunu. Bugün pazar, herkes Temple'a gelmiş. Gördüğünüz gibi ikramlar var burada. İkramlar içerisinde bütün bir domuz bile var. Domuzun gözlerinde ışıklı kalpler var. Enteresan. Bugün kendime 20 Hong Kong doları verip kestane aldım. Uzundur yemiyordum, çok özlemişim. Burada köpeklerin özel parkı var. Beni buraya getiriyorsun. <laughs> İçeride onlar için oyun alanları var. Hong Kong'da yolları sürekli alt geçitlerden geçiyorsunuz. Biraz yorucu oluyor in çık. Alt geçitlerde ayrıca bisiklet trafiği için ayrı bir yol var. Şehrin çok merkezi noktalarında bisiklet yolu yok ama etrafındaki birçok yere rahatlıkla gidebilirsiniz. Birilerinin özel sandalyesi var. <laughs> Sham Shui Po Station'dan indik ve arkadaşlarla beraber kendimize sim kart alacağız. En uygun sim kartlar burada varmış. Şu tramvayın şirinliğine bakın. <laughs> Böyle bir İtalyan restorantına geldik. İçerisi bayağı kalabalık. Önden çorbalarımızı söyledik. Evet, aynı tercihi yaptık.
Umarım yanlış tercih değildir.
<laughs> Ne yaptık?
Tercihlerde kaydırma yapmamışım.
Deniz mahsulü çorbası ve mısır çorbası. Evet, önden bir çorbalarımızı içeceğiz. <laughs> En güzel bildiğin tabii ki.
Deniz dışı.
Evet, tadına bakıyorum.
Çekeyim mi seni? Öyle ben.
Yok yok, yemek yerken çekilmiyorum. <laughs> Gerçekten güzel, lezzetli geldi bana. Keyifli bir çorba. Gönül de deniyor çorbayı.
Deneme böyle ama yani. <laughs>
Minik bir parça aldı. Ne düşünüyorsun?
Ben bunu içmem yani.
<laughs> Herhalde mantarlı, soslu bir makarna söyledim ben. Sen de kendi siparişini açıklayabilir misin bize? Ben bilmiyorum.
Ben çok çabuk
Kremalı, brokolili, tavuklu spagetti.
Fesleğen mi?
Çok şey oldu, lülü Fesleğen.
Ha. Üstünde ne var? Fesleğen mi var? Çok güzel. Sarımsaklı ekmek geldi. Ayrıyeten bir ekmek daha geldi. Bize biraz yemeğinden bahset Gönül.
Tavuk var, mısır var, patates var. Üstünde de domates sosu var ama yine bir Asya'nın tadı var içinde. İtalyan restoranı ama Asya tadı var yani sosta.
Evet. Evet, sen bugün bu Asya'daki soslardan çok çektin.
Maalesef. O yüzden İtalyan restoranına geldim. <laughs> Ama yine aynı şey.
Evet ama yine seni bırakmadı.
Neyse ya, bunu böyle yerim ben.
Bu arada ekmeğimiz bayağı tandır ekmeği gibi bir ekmekmiş. Ben de tadına baktım. Mısır çorbasını da çok beğenmedim sanırım.
Evet, çünkü bak göstereyim. Böyle çorba mı olur yani?
Sanki evet.
Böyle.
Peki.
Çünkü ben bunu Japonya'da yedim, aynısını içtim. Orada böyle pürüzsüz yani.
Buranın tuvaleti bilgisayar oyunlarındaki tuvaletlere benziyor. Gönül'le bir Hint restorantına geldik. Şöyle yemekleri göstereyim. Hint yemekleri böyle 25-35 gibi fiyatları var. Dolarını 4 ile çarpıyoruz. Şimdi görüntü kötü olsa da bu mercimek. Pilav üstünde mercimek.
Soğan var bak.
Evet, bir de soğan verdiler bize ikram olarak. Gönül'ün de adını bilmediğimiz yemeği gelecek. Geldi. Pilavı birazcık fazladan koymuşlar ama burada ne var?
Evet, ben dedim bitiririm onu.
Patatesli etli bir şey var galiba, değil mi?
Et, biftek ve şey var. Biftek ne ya? Bif ve patates var.
Evet. Afiyet olsun. Hadi çok fazla çekmeyin, biz yemeğimizi yiyelim.
Ve baharat.
Odamızı göstereyim size. Yani anca geniş geniş açı kamerayla çekebiliyorum. Gördüğünüz gibi bakın, yatak çok geniş bir yatak değil. Yatağın yanında şu kadar boşluk var. Çantaları aşağıya koymak zorunda kalıyoruz. Pencereyi açtık ama şöyle bir risk var. Pencereden fare, böcek her şey girebilir. Bizim ülkemiz çok güzel bir ülke biliyorsunuz. Sokaklarda kedilerimiz var ve etrafta çok fare yok. Ama burada emin olun bir tane kedi köpek dışarıda göremeyeceğinizden dolayı dışarıda fareler cirit atıyor.
O yüzden burada bekçilik yapıyorum.
Çok yani çok gelişmiş bir ülke ama birçok gelişmiş ülkenin fare derdi var. Banyo lavabo, yani burada duş da var.
Yani tuvaletin üzerine doğru eğilerek kapıyı kapatıp ondan sonra duş alınabiliyor. Ve buranın fiyatı yani belki de burada bulabileceğiniz en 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 ucuz yerlerden bir tanesi, günlük iki kişi için 150, evet, Hong Kong doları veriyoruz.
150 577 TL yapıyor.
Bizim sevindiğimiz konu tabii ki şarj imkanı. Bol bol şarj imkanı var. Fazladan priz koymaları güzel olmuş. Birçok şeyi şarj edebiliyoruz burada. Onun dışında size gösterebileceğim pek de bir şey yok. Evet, kartlı sistem var. Teknoloji, son teknoloji.
Ama anahtarla açıyorsun. <laughs>
<laughs> Evet, anahtarla açıp kartı takıyoruz. Evet. Pek de son teknoloji sayılmaz diyorsun. Neyse. Ha, klima da var. Evet, şurada yani bir şekilde işe yarayan bir klima var. Nefes almamızı sağlıyor.
Ve penceresiz odalar da vardı. Biz burayı seçtik yani, öyle.
Evet, bu kaliteli oda. Evet, penceresiz odalar vardı.
<laughs>
Hatta yani bilmiyorum.
Ya da apartman boşluğuna bakan pencereler falan da var.
Çok kötü evet ya.
Daha kötü onlar.
Evet.
Ben şanslıyız.
Şanslıyız. Bay bay. Oda aktivitemiz <laughs> saç örmek.
<laughs> Saç örmek.
Çok güzel oldu uzun bir uğraştan sonra.
2,5, 2 saat sürdü mü?
2 saat sürmüştür. Evet.
Evet ama bitti.
Ama güzel renkler, evet.
<laughs> Evet.
Darısı benim başıma deyip <laughs> birazdan belki yapacak mısın gerçekten?
Birazdan. Birazdan şu bitsin de. Evet.
Benim saçım da yapılacak, çok mutluyum. Uzun zamandır örülmüyordu saçlarım. Çok güzel oldu.
Evet. Ben pek şuraları yapamamışım ama olsun. Anca bu kadar işte.
Süper.
Bilen yok ki.
Değil mi? Yapsın.
Hiç bilen yok ki. Anca ayırırsın. Burayı. <laughs>
<laughs> Ayırsın dediği saçını şu arkasını hemen çekiyorum. Ben ayırdım gördüğünüz gibi. Gayet düzgün oldu, güzel oldu. Tabii dahası isteniyor.
Bir de örmeyi öğreteceğim, tamamdır.
Evet.
Bundan sonra sen öreceksin.
<laughs> Saat kaç oldu dersiniz? 4. Evet.
Ama benim bir saatlik molam vardı, onu da say yani.
Evet, mola da vardı ama saat gece işte 4 oldu sabaha karşı.
Ama bitirdim.
Senin saçlar güzel bitti. Benimkiler de güzel oldu. Bence güzel oldu. Sen beğenmesen de.
Ben beğenmedim. Şu ve şu çok kötü oldu.
Bu arada örme ne olur ya. Lütfen, lütfen, lütfen.
Küçük küçük zaten.
Küçük küçük olmasın olur. Daha küçük örgülere devam etmek istiyor ama uyuyalım artık.